Başlayalım mı? Evet, çok şükür pandemi bitti. Yani doğal ürünlere ilgimiz bitmemeli ki bitmeyecek de. Çünkü bu insanlığın varoluşundan beri zaten bu doğal ürünler hayatımızda. Ama modern bilimin gelişmesiyle birlikte bu doğal ürünler olması gereken noktaya gelmesi gerekiyor. Yani bu konuda doğal ürünleri dışarılamadan doğal ürünler üzerine modern bilimin gerektirdiği çalışmaların yapılması gerekiyor ki zaten Sağlık Bakanlığımızın liderliğinde bu tür çalışmalar ülkemizde hızla yaygınlaşıyor. Bu güzel ve sevindirici bir haber. Yani bu konuda yapılan bilimsel çalışmalar bu tür ürünlerde standartize ve kaliteli ürünlerin gelişmesine, yeni tür ürünlerin gelişmesine ön ayak oluyor. Ki bu da aslında ülkemiz açısından son derece sevindirici bir durum. Neden diye soracak olursanız bu topraklar çok bereketli. Bu topraklar, toprağın üstüne baktığımızda aslında bize çok fazla mesaj veriyor. Bu topraklarda kekik, adaçayı gibi doğal ürünler dünyada liderliğindeyiz bunların üretiminde. Oysa bunlardan elde edilen kaliteli ürünlerin, yani içeriğindeki etken maddelerin üretiminde ise ne yazık ki daha yeni yeni bir farkındalık oluşuyor. Pandemi doğal ürünlerin miktarını arttırdı. Kullanım sayısı gitgide arttı. Neden? Çünkü bağışıklık güçlendirici olmaları hasebiyle. Ki baktığımızda doğal ürünler gerçekten öncelikli yardım noktaları, insanlığa yardım noktaları bağışıklık sistemini harekete geçirmek. Bu konuda insanlara destek olmak. Çok fazla miktarı arttı. Bu noktadan sonra da insanlar bu konudaki farkındalıkla günlük hayatlarında daha fazla adapte ederek devam edeceklerdir diye düşünüyorum. Ancak dikkat etmeleri gereken nokta bu konuda kaliteli ve standartize ürünlerin mutlaka kullanılması ve diğer husus da mümkün olduğunca doktor önerisiyle kullanmaları, bir sağlık çalışanının önerisiyle kullanmaları gerekiyor. Çünkü düzensiz kullanım, aşırı kullanım, yanlış kullanım doğal ürünlerden elde edilecek faydayı tersine de çevirebilir. Yani bu sağlık konusunda bu hususa dikkat etmeleri gerekiyor. Tekrar ediyorum, standartize ve kaliteli ürün, sağlık çalışanlarının önerisi ve o önerilere uygun kullanım. Bunlar çok önemli. Bunların ötesinde ülkemiz açısından durumuna baktığımızda, şimdi baktığımız zaman ülkemiz bal üretiminde ilk üçte, ilk beşin içerisinde ama propolis üretiminde geri sıralarda. Oysa ki propolis çok önemli bir antimikrobiyal ajan. Bağışıklık güçlendirici olduğuna dair yaptığımız çalışmalarda da bunun gerçekten ispat edildiğine dair birçok literatür mevcut. Yani bu konu artık su götürmez bir gerçek. Evet, propolis her derde devadır dememek lazım. Yapılan bilimsel çalışmalar ışığında hangi amaç için uygunsa ona uygun standartize ürünü kullanmak gerekiyor.
Propolisin dışında aslında doğal ürünler günümüz dünyasında çok daha büyük önem kazanacak diye düşünüyorum. Neden? Çünkü sentetik katkılar, plastik katkılar, plastik ambalajlar günlük hayatın içerisinde artık kanserojen etkileri nedeniyle çok fazla dikkat çekiyor. Bu konuda yapılan çalışmalar, günlük hayatta kullandığımız ürünlerde mikroplastik kalıntıları, ondan sonra sentetik koruyucuların kullanılmasıyla beraber gelen sağlık problemleri doğal ürünlerin önemini biraz daha arttırdı. Ki olması gereken de buydu. Bu doğal ürünlerde mesela şeye baktığımızda, koruyucu sınıfına baktığımızda birçok sentetik koruyucu gıdalara konuluyor. Neden? Çünkü raf ömrünü arttırmak için. Bu noktada da bağışıklık güçlendirmenin yanında propolis gibi, kekik gibi, adaçayı gibi bunlardan elde edilen yağlar, ekstraktların antimikrobiyal özellikleri nedeniyle doğal koruyuculuk göstermeleri son derece doğal diye düşünüyorum. Gelecekte bu tür ürünlerin gıdalara koruyucu olarak katılması durumunda sentetik koruyuculara olan ihtiyacın daha da azalacağı inancındayım.